<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar yarım saatten beri gülüyoruz şu an. <laughs> Açılışı bile yapamıyorum ya. <laughs>
Ya hadi. Aa,
Cem'cim hoş geldin.
şey, abi hoş bulduk.
<laughs>
Nasılsın?
İyiyim abi. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi. Biraz sinirlerimiz bozuk.
Ay, arkadaşlar girişi yapamıyorum ya.
Ya,
Ne yapayım, en sonunda böyle açmak zorunda kaldım.
abi, of.
Ay.
Abi hoş bulduk ya, şaka maka.
<laughs> Ay, aynen Cem.
Ya tamam, yeter vallahi yeter.
<laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın ya.
Of abi, karnım ağrıdı ya.
Ah, aynen arkadaşlar son yarım saat 40 dakikadır bu haldeyiz biz.
Harbi. Aynen aynen. Baya böyle anlamsız anlamsız, ortada bir komik bir şey de yok yalnız. <laughs> Yine gecenin bir yarısı tabii.
<laughs> Gecenin bir yarısı sabaha karşı. Ay abi gözlerimden yaş geldi. Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Serimize... <laughs> Ay oğlum dur şu videonun sunumunu yapayım ya.
Abi tamam tamam.
<laughs>
Abi bak, 3, 2, 1 tıp.
Tamam 3, 2, 1 kayıt. Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz ve yanımda Garbarius'tan Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Abi hoş bulduk ya. 3 kere hoş bulduk dedim ama oldu.
<laughs> Bir de arkadaşlar şey yazmışlar yorumlarda, dikkatimi çekti Cem. <laughs> Oğlum şu tipe bak.
Ne abi?
Bu <laughs> oğlum tipe bak. Aynen tamam güzel oldu, böyle daha iyi oldu.
Aynen aynen.
Şimdi Cem bu <laughs> ya Allah cezanı vermesin oğlum ya.
Ya hadi söyle.
<laughs>